Kadriye, ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Nereye gidiyorsunuz Remzi ya? Üf, evde oturun hep ben oluyorum. Beni de götürün. Olmaz ki Kadriye. Çünkü biz oyun almaya gidiyoruz. Biliyorsun bu bir seremoni. Aman da Necati konuşmuş, neler de biliyormuş. Seremoni falan. Ben de Canan'la birlikte gelirim. Biz ayrı dolaşırız, siz ayrı dolaşırsınız. Ne olacak ki? E olur anne. Hem birlikte daha eğlenceli olur. Ah benim güzel oğlum. Bak beni düşünen birisi çıktı işte, gördün mü Remzi? Tamam Kadriye. Hadi hazırlan, bekliyoruz. Ay bir dakika, acaba ben de mi giyinsem kuşansam? Yok kızım ya, bekletmeyelim. Ben de böyle geleceğim zaten. Hemen çıkabiliriz Remzi. E iyi madem, kapıyı iyi kilitleyin. Hadi Necati, biz önden yola düşelim. Gel Necati, git Necati, hadi Necati. Necati'den başka ağzından isim çıkmıyor bu adamın ya. Çıldıracağım yani bir gün. Çıldırma anne, bak biz varız yanında. Hadi bekletmeyelim. Ay tamam tamam. Ee Remzi, hangi A V M'ye gidiyoruz? Bu tarafa mı, bu tarafa mı? Bizi takip et Kadriye. Hadi çocuklar gelin gelin. Ay çok yoruldum Remzi. Ayaklarıma karasular indi valla. Siz her ay her ay nasıl çekiyorsunuz bu çileyi? Sorma Kadriye. Oyun oynamak da bayağı bir iş yani. Yeni versiyonunu takip edeceksin. Oyunu öğreneceksin. İçindeki şifreleri bileceksin. Sabır sabır sabır. Oynamayın ayol. Şart mı yani? Şart tabii Kadriye. Yoksa biz nasıl vakit geçireceğiz bütün gün? Sıkıntıdan bom diye patlarız valla. Remzi hadi git bize soğuk bir şeyler al da içelim. Hatta yanında hazır tatlı falan da al. Canım çekti valla. İyi Kadriye, tamam gideyim. İyi mi? Tamam mı? Nasıl ikilettirmedin Remzi ya? Senin ateşin falan mı var? Ne alakası var Kadriye ya? Ben her zaman senin dediklerini ikilettirmem ki. Çocuklar siz bir şey istiyor musunuz? Necati? Ben iki tane lahmacun, beş tane döner, üç tane dürüm, bir kangal sucuk, bir kalıp peynir, bir kilo da hurma istiyorum. Yok Necati sağ ol, ben almayayım. Bunları alabilmem için bir yıllık maaşımın cebimde olması gerekiyor. Nerede? Baba mutlaka içecek al. Hem de soğuk olsun, tamam mı? Ben de farklı bir şey istemiyorum şahsen. İyi o zaman çıktım ben. Hadi görüşürüz. Kadriye, lavaboda elimi yüzümü yıkayabilir miyim? Bak suları yerlere sıçratmayacaksın he. Yeni temizledim. Tamam Kadriye. Ayrıca havluyu kullanma. Biliyorsun hijyen çok önemli. Kağıt havlu var orada. Anladım Kadriye. Şimdi gidebilir miyim? Ayrıca çöplerini sakın yerlere atma. Orada çöp kovası var. Anladım. Anne çok sıkıyorsun adamı ya. Onu yapma, bunu yapma. Çocuk gibi bütün gün azarlıyorsun ha. E ama geçen banyoya girdiğinde ortalık savaş alanı gibiydi. Tabii siz temizlemiyorsunuz. Nereden bileceksiniz? Tamam anne, ben de odama gidiyorum.
Aynen. Babam gelince haber verirsin anne. Oh, ben de şurada biraz dinleneyim bari. Yeter dinlendim. Birazdan gelirler. En iyisi gideyim yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Şa- Şa- Şakir? Ne oldu sana böyle? Niye dondun? Niye üç boyutlusun? Şakir kendine gel. Canan koş koş. Şakir'e bir şeyler olmuş. Ne? Canan sen de mi? Yukarıda neler oluyor böyle ya? Necati ellerini yıkıyordu. Ay, bir gün ona işimin düşeceği hiç aklıma gelmezdi. Necati koş. Necati sen de mi? Eyvah, Remzi de alışverişe gitmişti. Ben ne yapacağım şimdi? Onu bekleyemem ki bunların arasında. Üstüme üstüme geliyorlar. Kış kış gelmeyin gelmeyin. Yok ya, bu böyle olmayacak. Ben en iyisi Mirket'e gideyim. İmdat! Mirket, Mirket yet. Mirket, İnanmıyorum. Sen de onlar gibi olmuşsun. Koskoca bilim hayvanı da donduğuna göre ben şimdi ne yapacağım? En iyisi bir de gideyim Feride'ye sorayım. Sonuçta koskoca bilim hayvanının eşi. Feride! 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 Ne oldu Kadriye abla? Felaket habercisi gibisin. Bizim evdeki herkes dondu. Remzi alışverişe gitmişti. Ama Canan, Şakir, Necati de yukarıda ellerini yıkıyordu. O da geldi, o da donmuştu. Hem de üç boyutlu olmuşlardı. Sonra ben baş edemeyeceğimi anladım. Mirket'e geldim. Mirket de donmuş. Feride, senin bir bilgin var mı? Mesela son iki üç gündür Mirket'in çalıştığı bir icadı var mı? Rast gitmeyen bir şeyler olabilir belki. Evet evet. Aslında dün akşam bana bahsediyordu. Hatırla Feride, hatırla. Nelerden bahsediyordu? Kadriye, ne oluyor böyle? Ah Remzi iyi. Gördü mü bizim evdeki olanları? Evet Kadriye, seni bulamayınca da burada olacağını tahmin ettim. Bir dakika dur. Feride düşünüyor şimdi. Bir şeyler buldun mu Feride? Evet Kadriye abla, olayı çözdüm galiba. Neymiş neymiş? Remzi, haberin var mı? Canan, Şakir ve Necati en son Mirket'in yanına ne zaman uğradılar? Evet evet, A V M'den dönüyorduk. Mirket amcaya bir şey soracağız dediler. Necati de onlarla birlikte gitti. Durum anlaşılmıştır o zaman. Bekleyin, hemen geliyorum. Son zamanlarda çalışıyorum çalışıyorum ama hiçbir şey elde edemiyorum diye tutturdu. Ondan sonra da iki boyutlu resimleri üç boyutluya çevireceğim diye bir icat yapmaya çalışıyordu. İşte iki boyutlu bisiklet resmi burada. Ve bu da Üç boyutlusu. Aa Feride, gerçekten de bir resmi üç boyutluya çevirebildi mi? Evet ama Kadriye, gördüğün gibi sonuç başarısız. E ama bisiklet üç boyutlu olmuş. E bu arada kendisi de kaynadı. Demek ki laboratuvara uğrayınca Canan, Şakir ve Necati'ye de bulaştırdı. Peki Feride, şimdi ne yapmamız gerekiyor sence? Galiba beklemekten başka çaremiz yok. Bir müddet sonra normale döneceklerini umut ediyorum. Yani beklemekten başka çaremiz yok mu diyorsun? E ben bilim hayvanı değilim ki Kadriye. Ben anladım Feride. Bu bisiklet puflayıp uçunca diğerleri de normale dönecek demektir. Aynen öyle Remzi. Hadi şöyle kenara geçelim o zaman. İşte işte. Bisiklet duman oldu uçtu. Hadi Kadriye, eve gidelim en iyisi. Ay, inşallah evde de her şey normale dönmüştür Feride. Çok teşekkür ederiz. Ben de laboratuvara gideyim o zaman. Ay, kendimi bir an donmuş hissettim Şakir. Neden acaba? Al benden de o kadar Canan. Çok yorulmuştuk herhalde. Ay, içim titredi vallahi he. Remzi koş koş. Herkes normal gözüküyor. Ellerim ayaklarım buz kesti. Ben dondum da açılmışım gibi. En iyisi ben eve gideyim. Kendimi çok kötü hissediyorum.